İlaçlar hakkında en yanlış bilgiler nerede biliyor musunuz? İnternetteki kullanıcı yorumlarında. Bunun sebebini söyleyeyim. Aslında çok bilmediğimiz ama gözden kaçan bir sebep. Diyelim ki bir hasta X ilacı alıyor, kullanıyor. O X ilacından fayda görüyor. Fayda gördükten sonra o an işi çözüldüğü için onu tutup da bir yere yazma gereği duymuyor çoğu zaman. Genelde yüzde doksan kullandı mı o an işi çözüldü mü hasta ona bakar. Ama madem diyelim ki bir hasta X ilacını kullandı, ondan fayda görmedi. Bu sefer başlıyor, vay efendim giriyor, yazıyor. Her tarafa saydırıyor ki şu ilaç şöyle kötü, şu ilaç böyle kötü, kullanmayın. Böyle böyle yapa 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 bir süre sonra internette artık sadece kötü yorumlar birikmeye başlıyor. Mesela diyelim ki belirli X ilacı hakkında. Ve yarın öbür gün o X ilacını biz birisine gerekli olduğu halde yazıyoruz. Hasta gidiyor, tabii ki <laughs> artık moda olmaya başladı. İnternetten araştırıyor. Kötü yorumları görüyor. Tabii ki bu sefer kullanmaktan da vazgeçiyor. Onun için ilaçlar hakkındaki en yalan yanlış bilgiler kullanıcı yorumlarında. Lütfen doktorunuz yazmışsa ona göre karar verin. Doktorunuz kullanın demişse kullanın. Açıp internete göre karar vermeyin.